Bu nasıl yaz?
Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bomba gibi montajda karşınızdayız. Montajını yapmış olduğumuz araç 2018 model Renault Megane 4. Takmış olduğumuz cihaz For-X marka 4 GB RAM, 64 GB depolama alanına sahip multimedya sistemi arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz 4X'in bu cihazları öncesinde 4.32 olarak çıkarttı. Sonrasında 4.16 olarak çıkartmaya başladı ve şu an çıkartmış olduğu cihazlar 4 GB RAM, 64 GB depolama. Ekstra olarak bu cihazda arkadaşlar bir de CarPlay özelliği de eklendi. Bu da güzel bir avantaj aslında bizim için. Dilerseniz size şimdi cihazın biraz kullanımından bahsedeyim. Öncelikle direksiyon kumandamız çalışıyor mu tarzında sorular geliyor bize. Bu sorulara cevap vereyim size. Direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışmakta arkadaşlar. Ses açma kısmı, onun haricinde parça atlatma, mod tuşlarımız, bunların hepsi aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani aracımızdan hiçbir şey kaybetmiyoruz. Arkadaşlar bu cihaz montajı sağlanırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Bu da aracımızın garanti kapsamından çıkmasını da engelliyor aslında. Dilerseniz şimdi biraz kullanımına geçelim. Sağ tarafta dokunmatik tuş takımımız mevcut. Bunlar da aktif bir şekilde çalışıyor. Yeni menümüz bu şekilde. Hız saatimiz eklendi buraya. Bu hız saati de aracımız harekete başladıktan sonra hızımızı göstermeye başlıyor. Bu cihazın bir güzel özelliği de kullanılan uygulamaları belli bir süre sonra gizliyor. Gizlemesini açmak için üst kısma bastığımız zaman bakın menülerimiz burada aktif bir şekilde çalışıyor. Navigasyonla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızda, daha doğrusu cihazımızda iki ayrı navigasyon var. İnternetli ve internetsiz olarak kullanılan. İnternetsiz olarak kullandığımız navigasyon açılıyor şu an. Kısa yolu onu atadık. Kapalı devre çalışan bir navigasyon programı arkadaşlar. Bu GPS anteni üzerinden çalışmaktadır. Kullanım için de sağ alt köşeye basıp yeni rota diyoruz. Adres kısmına gideceğimiz yerin açık adresini yazdığımız zaman cihaz bizi görüntülü ve sesli olarak yönlendiriyor arkadaşlar. Çıkış için de yine sağ alt köşeye basıp ekranın en altından çıkış kısmından çıkış yapmamız yeterli. Radyomuza geçelim. Radyomuzda hızlı kanal geçişleri için yukarıdaki çizgiyi sürüklememiz yeterli. Onun haricinde ileri geri frekans atlatma bu şekilde. Kaydetmek için kaydedeceğimiz kanalın üzerine gelip 1-2 saniye basılı tutmamız yeterli. Ve bakın frekansı kaydettikten sonra radyonun ismi çıkıyor arkadaşlar. Bu da cihazda RDS olduğu anlamına geliyor. Bu kısımdan da çıkalım.
Müzik menümüzde video menümüz aynı, o yüzden videodan göstereceğim. Şu an cihazımızın içinde bir müzik dosyası olmadığından kaynaklı. Sağ alt köşeye basıyoruz. Burada USB'lerimiz gözüküyor. Onun haricinde seçeceğimiz klasörü seçtikten sonra ekranı sağdan sola doğru kaydırdığımız zaman cihazımızın hafızasındaki veya takmış olduğumuz USB'deki videolar gözüküyor arkadaşlar. Buradan kolaylıkla seçim yapabiliyoruz.
Lane departure.
Cihazımız 4 GB RAM'li olduğundan dolayı bakın sardırmalarda bir saniye bile beklemiyor arkadaşlar. Buradan da çıkalım. <clears throat>
Lane departure.
Bu cihazımızda Bluetooth bağlantısı da var. Bluetooth bağlantısında telefonumuzun Android veya iOS işletim sistemine sahip olması fark etmeksizin telefonumuzu kablosuz bir şekilde cihazımıza bağlayabiliyoruz arkadaşlar.
Lane departure.
Bağlantı içinde burada zaten cihaz adımız ve şifremiz yazıyor. Bu şekilde bağlantı sağlıyoruz. Bağlantı işlemi bittikten sonra insan figürüne bastığımız zaman telefonumuzun rehberinde bulunan kişileri cihazımız üzerinden görüyoruz. Harici olarak Bluetooth müzik özelliğimiz de var bu cihazda.
Lane departure.
Onu da göstereyim şu şekilde. <clears throat> BT müzik kısmından. Burada da telefonumuzda dinlemiş olduğumuz veya izlemiş olduğumuz videoların sesini doğrudan aracımıza aktarabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en çok kullanacağımız özelliklerden birisi de bu cihazımızda internet bağlantısı. İnternet bağlantısı için uygulamalar kısmına giriyoruz yine. Ayarlardan. En üstte ağ ve internet kısmı var.
Lane departure.
Bu kısma girdiğimiz zaman kablosuzdan cihazımızın ağ araması yapmasını bekliyoruz. Ağ araması gerçekleştikten sonra bağlanacağımız ağın üstüne tıklayıp şifremizi yazıp bağlan dememiz yeterli arkadaşlar. İnternet bağlantımız varken kullanabileceğimiz uygulamalardan bahsedeyim size biraz.
Lane departure.
Bakın burada Easy Connect sayesinde Android telefonumuzun ekranını cihazımıza yansıtabiliyoruz.
Danger. Lane departure. Danger.
Harici olarak Chrome üzerinden gezinti yapabiliriz. Google haritaları kullanabiliyoruz. Gmail sayesinde mailimize gelen mailleri kontrol edebiliyoruz. Yine Google'dan gezinti yapabiliyoruz. Play Store'dan cihazımızda olmayan uygulamaların indirme işlemini gerçekleştirebiliyoruz.
Lane departure.
YouTube'umuz var. Yine bunu telefonda kullandığımız gibi kullanıyoruz. Ekstra olarak arkadaşlar bir de bu araca kayıt kamerası montajı yaptık.
Lane departure.
Uygulama için YouCam'e girdiğimiz zaman kayıt kameramız, gerçi şu an cam deşeceğinden dolayı arkadaşlar bağlamamış camı, ondan dolayı görüntü gözükmüyor.
Danger. Lane departure. Danger.
Ekstra olarak arkadaşlar bir de bu aracımıza geri görüş kamerası montajı yaptık.
Lane departure. Danger.
Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman direkt geri görüş kameramız devreye giriyor ve aracımızda orijinal park sensörümüz varsa park sensörümüz de aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Geri vitesten çıktığımız zamansa cihazımız kaldığı yerden devam ediyor. Klima hakkında biraz bilgi vereyim size. Klima ayarlarımız zaten alt panelde bilgi ekranında gösteriyor size. Derece ayarımız.
Onun haricinde bu kısım yön ayarımız, bakın. Burada yönler belli oluyor. Bu şekilde ayarlama yapabiliyoruz. Bu zaten ön cam buz çözücü, arka rezistans, fan hızlarımız, dörtlü ve kapı açık kapama tuşlarımız da bu şekilde. Arkadaşlar kısacası cihazımızın kullanımı bu şekilde. Siz de aracınızda böyle bir multimedya keyfi sürmek isterseniz bizimle iletişime geçin. Dilerseniz www.emrgarage.com.tr adresinden ürünlerimizin teknik özelliklerini inceleyebilir ve online olarak satın alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.